Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl.
Ben de İsmet. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar ilk intromuz ilk intromuz diye çektiğimiz video çok izlendi. Teşekkür ederim ve bir günde elli aboneye ulaştık neredeyse. Çok teşekkür ederim arkadaşlar onun için de. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta Counter Blocks oynuyoruz.
Öldüm.
Dikkat et Yusuf. Ölecek Anıl Yusuf. Helal.
Ben öldüm.
Tamam. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmek isterseniz e, açıklama kısmında bırakacağız. E, gelmek isteyen gelebilir.
<clears throat>
Şöyle güzel.
Oğlum bittiniz siz.
Hı. Bu arada arkadaşlar Anıl karşı tarafta. Arkadaşlar arkadaşlık iste, isteği atmak isteyenler gördüğünüz gibi Anıl Salih kırk iki, benimki seri Kalit'im bir iki üç, Yusuf'unki de Yusuf Baba T R. Arkadaşlar Yusuf bu arada bizim Discord sunucumuzda moderatörümüz.
Long.
Ee,
Anı. Kaç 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 kaç. Gelin lan long gelin.
abi ben yanlışlıkla Deagle girdim ya maça. Neyse ben sizi yine de alacağım. Yusuf karşı takıma geç kanka. Bu maç bitince karşıya geç. Adaletli oynayalım. Bu kim? Anıl'mış.
Ah oradalar.
<coughs> Yusuf karşıya geç. Pardon daha ölmedin değil mi sen? Kusura bakma. Yusuf alırsınız. Oo helal. Beyler adamlar e, B'ye gidiyor. B'ye gidiyorlar. Avantajlısınız. Zaten bir kişi var, o da B'ye gitti. Siz A mı B'de misiniz? Bomba B'de mi? Evet. Abi size geliyor. Geldi. Adam tabancayla öldürdü. Yusuf karşıya geç.
Yusuf takıma gel.
Geldi tamam. Beyler içinizden geçmeme hazır olacak mısınız? Ona göre yani. Biriniz mid kafa göstersenize. Allah için biriniz sadece midden kafa göstersin bana lütfen. Lütfen hadi. Abi lütfen. Bak Yusuf hadi. Hadi abi lütfen biriniz şurada bir kafa göstersin.
Hayır Yusuf.
Abi hadi. Hadi.
Ya lo aha, aha bir kere daha göster, tam dürbünü çektim biliyor musun? Abi sen oradan göstertene kadar onlar long'dan geliyor. Ben de long'u tutarım o zaman. Abi hem mid hem long bakıyorum bunu.
Ne?
Of!
Oo. <laughs>
Karbon! Alır mıyım? Aldım bile. Hadi bakayım. Aga bir karbonumuz yok muydu? Bir helalle alırız yalnız çete. Bir helal alırız çete beyler. Karbon.
Helal olsun. Helal olsun.
Hadi. Eyvallah beyler, eyvallah. Şöyle oynamaya devam.
Yusuf, bu videoya kaç like istiyoruz?
Ben yirmi. Ben yirmi isterim beyler. Yani az önce ilk intro abi ilk introya yirmi geldi.
yirmi çok oldu.
Kaç geldi hatırlamıyorum şu an beyler.
O zaman bir otuz yani.
Kusuruma bakmayın. Oo. Tamam beyler, Yusuf'u kırmayalım. yirmi yirmi beş like. O kim? Ya Anıl abi A W P vardı. Neyse param var Allah'tan ya. Abi mid bir tane kafa gösterseniz midden sadece çok güzel olacak. Anıl size bizimkilerin yerini mi söyleyeyim diyeceğim.
Lan adam arkaladı ya.
G G. Beyler bugünlük bir maç olsun. Yani bu maç bittikten sonra kapatacağım videoyu. Hmm. Ee, abi lütfen mid gösterin. Lütfen. Hadi Allah'ınızı seviyorsanız bir kere mid gösterin. Bak Allah'ın adını verdim.
Yusuf sen göster. Yusuf sen git.
Allah'ın ismini verdim. Az öncekini unutun beyler. Gelin gelin. Adamsanız gösterirsiniz bak.
Gelmiyoruz.
Abi niye bu kadar korkaksınız?
Biz korkuyoruz biz.
Abi yalnız ben long'u tutacağım yine de. Abi nasıl? Abi!
Vurdum bayağı bayağı.
Abi nasıl ya? Hiçbirine vuramadım. Ya Anıl abi. Her neyse bir şey yok. Sıkıntı yok. Sinirlenmeye gerek yok. Ee, bomba nerede beyler? Bakıyorum. Bomba B'de. Aynen bomba B'de.
Lan adam hile gibi oynuyor ya. Çok kötü oynuyor.
Patladı bile. Siz gidene kadar bomba B'de patladı.
Hadi ya. Patla tamam. Çok kötü oynuyoruz ya biz.
Hem de bayağı.
Ama ben seni kaç defa aldım.
Bir kere aldın. Ha pardon. İki kere, kusura bakma. Onu hatırlayamadım. Ama yani elimde A W P vardı. Bir de hareket çok şey, ben çok hareket ettim orada. Abi A W P alacak param bitti. Artık ben de B rush yapacağım.
Abi nasıl alamadım?
Tamam.
Aldım. Gördüm onu. Nasıl alamadım ya?
Abi ben size mi geçsem? Biz çok kişiyiz. Hadi size geçeceğim. Şu maç bitsin ben öleyim size geleceğim. Ölsem tamam geldim.
Gel.
Adaletli olsun beyler yani.
Kaybettik oğlum.
Çeviririz değil mi? Yo abi ben çeviririm bu maçı.
Hayır.
Bunlarda ne var ki bunlarda? Ben bizimkilerin pustuğu yerleri görüyorum valla. Birileri long kapı pustu.
Abi bu eli bu eli tut aldım.
Birisi long kapı.
Abi oradalar ya.
Ben long gittim. Abi birisi bende long gelse.
Abi ben niye hep bu adama ölüp duruyorum ya? A W P atacakmış. Heh.
<gasps> Abi! Yuh! Abi Krev hile.
Abi o adam bana kafa attırıyor.
Abi Krev hile. Abi! Arkadaşlar yani size bırakıyoruz ama Krev'e bakar mısınız bir? Karev pardon. Abi. Abi ya hayvan gibi oynuyor adam. Yani kusura bakmayın ama.
Abi ben P doksan aldım. Ya böyle B'den gidelim, B'den.
Anam mouse'u düzelttim. Abi Krev vallahi hile ya. Şuna bak. Vallahi demeyelim, adam günahını alırız. Biz de günah gireriz de. Aa ben longcuyum ya. Ben long long.
Vallahi ben B'yi rushlıyorum.
Şu kapıyı kontrol ettim. Kesin orada, aynen orada. Birim var. Evet orada. Beyler Allah'ın longa gelin.
Abi arka onların B'sindeyim.
Zardas sen çık bir. Aha öldürdü lan. Ben şu A W P'yi bir alayım. Of güzel A W P'ymiş yalnız. Abi neredeler? Yer ver bana. Minik bir yer ver.
Bilmiyorum. Ben de görmedim.
Yusuf yer ver Yusuf.
Daha
Muhtemelen abi biliyor. Sen neredesin?
gördüm gördüm gördüm.
Yer ver, yer ver. Hemen yer ver. Hemen hemen hemen.
Ee, long e, orada long'da kapı var ya.
Tamam long kapı. <gasps> Ya arkaladı arkaladı arkaladı. Ah be.
Abi
Uf, ya niye böyle oynadık ki ya? Tamam bizim adam öldü direkt.
kaybettik.
Bu çatacak var ya. Aha. Abi üç kişi alırsa helal olsun.
Alsana, kaybettik. Bak bak öldü. Ölmedi.
Arkaladılar.
Bak şimdi ölecek.
Hayır. Hala ölmedi. Öldü.
Evet.
Ee, bir, bir el daha çekelim mi?
Bitirelim mi?
Bitirelim.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha fazla video gel, e, daha fazla şey e, Roblox ya da Roblox ya da Brawl Stars videosu istiyorsanız kanala abone olup şey bildirimleri açıp bir de e, like atarsanız çok teşekkür ederiz.
Bu,
Çok seviniriz, teşekkür ederiz derken. E, o zaman bugünkü videomuz burada bitsin arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.